Merhabalar, parkımızın yeşillikler içerisindeki Madagaskar bölümünden herkese selam. Sizlere çok güzel bir haberimiz daha var. Ee, artık sizler de parkımızdaki kalabalık lemur ailesini çok yakından görebilecek ve onları besleyebileceksiniz. Lemur ailesi özellikle taze meyve ve sebzelerle beslenmeyi çok seviyorlar. Biyologumuz tarafından özel hazırlanmış beslenme diyetlerinde onlara her gün çeşitli meyveler veriliyor. Sizler de besleme etkinliğine geldiğinizde böyle bir kalabalık lemur ailesiyle karşılaşacaksınız. Hatta şöyle inanılmaz güzel bir haber var. Lemurlar bahar ayının gelmesiyle beraber üreme dönemine giriyorlar ve Mayıs ayından sonra doğumlar başlıyor. Sizler de bu besleme etkinliğinde barınağımıza geldiğinizde birçok yavru lemuru göreceksiniz. Sizler de lemur ailesini yakından görmek ve onları beslemek isterseniz parkımızı ziyaret edebilirsiniz.